Selamlar. Bugün yanımda Ömer var. Ve kendisi English Path Dil Okulu'nda dil eğitimini tercih etti. Londra'daydı. Şimdi aslında hemen hemen eğitimimizin sonlarına doğru yaklaştık. Ama ben en başa dönüp sana şunu sormak istiyorum. Niye İngiltere'yi tercih ettik?
Çünkü İngiltere'de ana dil İngil İngilizce diye ve burada bir iki tanıdığım var diye buraya gelmek istedim.
Evet, aslında şöyle, tabii tanıdıkların var ama tanıdıkların vasıtasıyla İngiltere'yi tercih etmene rağmen onlarla da çok böyle onların olduğu şehirde değilsin aslında.
Evet, e, aslında bana e, full Lemon Academy ailesi yardım etti. O onlara çok teşekkür ediyorum. E, yani onların sayesinde İngiltere'ye geldim. E, Londra'yı e, çok sevdim. Güzel bir yer Londra. E, ama çok kozmo kozmopolit bir şehir e, Londra. E, yani çok İngiliz görmek olmuyor yani.
<laughs> Doğru.
İngilizler biraz burada çok yoklar ama e, her yerde İngilizce konuşmak çok iyi oluyor. Yani e, sokakta da şey yapabiliyorum hep. E, bir yere gittiğimde hep İngilizce konuştuğum için e, benim için çok faydalı oluyor. E, İngiltere güzel yani.
Evet, aslında bunu biraz önce de konuştuk. Yani ben de Londra'da kesinlikle her seferinde şunu söylüyorum. Nerede bu İngilizler?
Evet. Ben de bunu başlamıştım.
Ömer ama en çok kısa sürede hem İskoçya'ya gittin, Edinburgh'u gezdin.
Evet.
Yani gezmediğin yer kalmadı sanki. Ne diyorsun?
E, zaten gezmeyi seven biriyim. E, geldiğim gibi gezmeye başladım. E, inşallah bundan sonra da gezmeye devam edeceğim yani.
Süper. Ömer bu arada bir yandan da Polonya'da okuyor. Buradan okuluna da uğurlayacağız tabii ki onu. Ama ne okuyorsun Polonya'da?
E, e, Varşova'dayım. E, bilgisayar mühendisliği okuyorum Varşova'da. E, Varşova'da güzel yani.
Peki başka hangi ülkeleri gezdin?
E, Hollanda, Amerika, Belçika, Çek Cumhuriyeti, e, başka nerelere gittim? sekiz dokuz ülkeye gittim ama şu, şu an tam hatırlayamayacağım.
Daha nereye gideceksin zaten?
O, o öyle.
<laughs> Tamam, süper. Peki burada öğrendiğin dil eğitiminin katkısı olduğunu düşünüyor musun?
Evet, kesinlikle olduğunu düşünüyorum. Ee, yani e, bundan önce e, yine biraz konuşabiliyordum ama e, yani burada kendime daha çok özgüven geldiğini düşünüyorum. E, Yani günlük hayatta e, evde olmadığım zaman e, çoğu büyük bölümü İngilizce olarak geçtiği için bence İngilizcem evet bu iki buçuk ayda gelişti.
Ben şimdi mesela net bir şekilde Ömer hakkında şunu da söylemek istiyorum. Zaten Polonya'da ve İngilizce bir şekilde eğitimini devam ettiriyor. Ama ona rağmen aslında İngiltere'ye geliyor. Çünkü aslında İngilizcenin konuşulduğu bir yere gelmek hakikaten sınırları bir tık daha okul dışında da aşıyor sanki.
Evet, yani İngilizcenin doğduğu to- topraklara gelmek be- be- benim için çok ayrı bir deneyim oldu. Cidden çok iyi benim için.
Belki daha vaktimiz var Nisan'a kadar.
Evet.
İngiltere'de başka nereleri gezmeyi düşünüyorsun?
Ee, tavsiye ettiğiniz gibi İrlanda'ya gideceğim.
Evet.
Dublin'e.
Şimdi bunu ben gerçekten bütün öğrencilere de söylemek istiyorum. Eğer ki kısa dönem öğrenci vizeniz varsa, yani altı aya kadar bir dil eğitim vizesi aldıysanız Dublin'e gidebilirsiniz.
Bu çok güzel bir haber bence. Yani benim gibi gezmeyi seven şeyler bunu bir e, tavsiye olarak dinleyebilirler.
Fırsata dönüştürebilirsin.
Evet.
Peki buradaki arkadaşlıkların, bir çete kurmuşsun diye duydum.
<laughs> Evet, e, Pat Pat Team diye bir şey kurdum. <laughs> E, yedi sekiz kişilik bir gruptu. Herkes bana okulda şey diyor, kaptan kaptan. E, yani benim için güzeldi yani. Tabii artık çoğu döndü ama e, güzel zaman şey oldu, geçirdik.
Peki hangi ülkelerden, hangi milletlerdendi bu arkadaşların?
E, Peru, Meksika, Japonya, e, bir tane de Türk vardı böyle.
<laughs> Türk de vardı yani.
Evet, bir tane de Türk vardı.
Okulda çok Türk yok ama değil mi?
Aynen, okulda çok Türk yoktu bu haftaya kadar. <laughs>
<laughs> Birazcık geliyor diyorsun.
Bu hafta iki üç kişi daha geldi.
Neyse ama seni gönderiyoruz. Öyle, öyle düşünme sen.
iki üç kişi daha geldi. Doğru, evet, evet.
<laughs>
Ya ama evet, cidden e, çok Türk'ün olmaması hep İngilizce konuşma açısından çok e, şey oluyor. E, gelişmenize yardımcı oluyor. O, o yüzden e, English Path güzel. Evet.
Peki English Path güzel ama yani eğitim olarak hocaların, mesela hoca derste geç kalanı almıyor. O birazcık gıcık. Buna gıcık olduğunu biliyorum.
Evet, evet, evet.
Derse geç kalırsak sınıfa giremiyoruz.
Evet, öyle öyle bir şey var maalesef. Yani e, on beş dakikadan sonra almıyor. yirmi dakika geç geldim, almadı beni yani. Bana bağırdı.
Çok, gerçekten çok üzüldüm. <laughs> Tamam peki başka kime selam vermek istiyorsun?
<laughs> Buradan kime selam?
Okuldan birileri, sabahtan beri birinden bahsediyorsun.
Alex'e.
<laughs>
Alex benim e, favori öğretmen mi desem, şey mi desem ama favori çalışanım Alex benim. Ona buradan selam yolluyorum.
<laughs> Güzel. Okuldakilerle de böyle e, güzel ilişkilerde olmanız hakikaten çok özel bence.
Evet. Evet.
Peki yanına gelen kız ekranda gözüküyor mu bilemiyorum ama azıcık şu tarafa doğru kayalım <laughs> o zaman. <laughs> Ben kaydıkça o da geliyor.
Ya.
<laughs> İşte İngiltere böyle bir yer diyeceğim. Başka hiçbir şey demeyeceğim. Peki İngiltere sana ne katkılar sağladı desem bu kadar ülkeden sonra?
Yani İngiltere yani çok daha farklı diğer Avrupa ülkelerine göre. Yani e, ya burada zaten İngilizcenin ana dil olması çok ayrı bir fayda sağlıyor. Ama çok farklı burada insanlar tanıyor biliyor, biliyorsunuz. Yani e, çok farklı kültürlerle burada tanıştım. Yani benim için çok güzel bir deneyim oldu İngiltere.
Süper. Bence uluslararası arkadaşlıklar edinmek de çok güzel bir şey.
Evet.
Peki böyle gelecek öğrencilere bir tavsiye verecek olsan ne olur?
E, tavsiyem e, utanmayın, sıkılmayın. Herkesle şey yapın okulda. E, zaten onlar da cana yakın olacaklardır. Ama ilk adımı bence siz atın. E, bu sayede İngilizceniz daha çok şey olacaktır, gelişecektir.
Süper. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim size.